Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Buz pisti mücadelesi nasıl üçlenir? En basit, en kolay yöntemiyle size bunu göstereceğim. Yalnız gelen yeni kahramanlardan mükemmelmiş. Bunlar alınır mı? Alınır bence. Güzel kombin olur. Arka plan falan güzel olur arkadaşlar. Hani bunlara bir değerlendirebilirsiniz. Şimdi asıl mevzumuza geçelim. Yani biz buz pisti nasıl üçlenir bunu göstereceğiz. En kolay, en basit yöntemiyle. Videoyu daha fazla uzatmamak adı altında kanala abone olmayı, şu videoyu da temizinden bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir Clash of Clans ekibi toplayalım. Güzel bir şekilde ilerleyelim. Şimdi saldır diyoruz abi. Çok basit bir yöntemi var. Üst taraftan korucumuzla, büyük korucumuzla saldıracağız. Kahramanlar iş yapacak arkadaşlar. Kahramanlarla üst tarafı temizleyeceğiz. Yavaştan aşağıya doğru ineceğiz. Bu şekilde bir ilerleme kat edeceğiz. Şimdi dedemizi karaya alıyoruz. Karadan şu yukarıdan bırakıyoruz abi, tamam mı? Görünmezliklerimizi elimize alalım. Tamam mı? Dede orayı indirsin. Sonrasında gelsin bir aşağıya bir tane vursun. Şuraya bir de şuraya bir görünmezlik atıyorum. Özellik patlatıyorum arkadaşlar. Şuraya da bir adet deprem bırakıyorum. Orta alanı tertemiz ediyoruz. Yalnız dev topları temizlememiz gerekiyordu. Dev toplara da bir yıldırım vurmamız gerekiyordu. Olmadı. Tekrardan oyna diyoruz. Bunu elimiz gelişecek arkadaşlar. Elimizi geliştirmek adı altına hani bir defa, iki defa, üç defa, bilemediniz dört defa, beş defa yapabilirsiniz. Hani sıkıntı yok. Şimdi hava savunmasına da vursun abi, tamam mı? Hava savunmasına da vurduktan sonra 1, 2 şuraları attık, hemen bir özellik patlatıyoruz. Hemen şu hem dev toplara da zarar vereceğiz, hem oradaki cehennemleri de alacağız arkadaşlar. Sonrasında şuradan kralı bırakıyorum. Hemen bir özellik patlatıyorum. Peşine hemen şampiyonu gönderiyoruz arkadaşlar. Şampiyonla güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Dede yatacak, yatsın arkadaşlar. Biz burada şampiyonu canlandıracağız. Şampiyon yattıkça şampiyonu ayaklandırmaya çalışacağız. Şampiyon yattı. Şampiyonu hemen kaldırıyorum. Barbar da yatacak. Yatsın abi. Önemli olan şey değil, oradaki savunmaları temizlemek. Biz burada şampiyonu kaldıracağız arkadaşlar. Önemli olan bizim için şampiyon. Şimdi şampiyon bir daha yattı. Şampiyonu bir daha kaldırıyoruz. Elimizde bir tane kaldı. Onu da sonraya saklayacağız arkadaşlar. Şimdi şurada bir adet balon atıyoruz. Sonrasında hemen cehennem ejderhasını bırakıyoruz. Şu alt taraftan bir tane buz golemi, bir de kraliçeyi gönderiyoruz sahaya.
Yukarıdan bayağı bir hasar yedi kraliçe ama olsun abi, yapacak bir şey yok. Biz şampiyonumuzu aşağıdan güzel bir şekilde ilerletelim. Orada görünmezlik aktif olacak. Şampiyon aşağıya kayacak. Aşağıda şampiyonu bir kere daha canlandıracağım arkadaşlar. Hemen bir kere daha şampiyonu canlandırıyorum. Daha elimde herhangi bir şey kalmadı. Şu yukarıya doğru gitmelerini bekleyeceğim. Yukarı doğru gittikleri takdirde orada ne var ne yok elimizdeki her şeyi sahaya süreceğiz. Çok basit arkadaşlar. Hatta şuraya bir tane de şey atalım. Şuraya hemen buz, ne var ne yok. Şuraya da bir tane hatta balon atalım ki oradaki şey indirelim abi. Orada hem kraliçemiz biraz canlansın. Şifa da atmıştık. Elimizde daha herhangi bir şey kalmadığı için maalesef yapacak hiçbir şey yok. Son bir monolit kaldı. O monoliti de kraliçenin özellik olsaydı çok rahat bir şekilde alacaktık. Kraliçenin özellik olmadığı için orası kaldı. Şimdi tekrardan oyna diyoruz. Buraları kesmeyeceğim arkadaşlar. Hani hiç problem değil. Tekrardan asla diyelim şuna da. Tekrardan hani nasıl devam edilir, ne yapılır sizlere göstereceğim. Hani sizler de bu adımları takip edeceksiniz sonuç olarak. Hani hatalar nerede, nerede yanlış yaptık, nerede şey yaptık, bunları göstereceğiz. Hem de elimizin alışması adı altında bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi orayı aldık ya abi. Şuralara hemen görünmezlikleri dayadık. Hop bir tane şey atıyoruz. Şu alana bir adet yıldırım. Tamam mı? O alanı güzel bir temizledik. Şuradan barbar kralı bırakıyoruz. Hemen özellik basıyoruz. Sonra peşinden şampiyonu sahaya sürüyoruz. Bakın elimiz az öncekinden daha hızlı alıştı ve daha güzel ilerliyor. Şampiyon içeri doğru konumlandı. Orada özellik basıldı abi. Hop hemen bir şampiyonu ayaklandırıyorum. Şampiyon delirdi. Şurada bir tane daha basıyoruz şampiyona. Korucumuz yattı. Yatsın abi. Korucu yatsın. Problem değil. Şampiyonumuz ilerlesin. Yeterli bizim için. Şampiyonun tek bir tane kaldı. Şampiyon bakalım orada can vermezse çok güzel olacak. Güzel bir ilerleme kat edecektir diye düşünüyorum. Orada son bir cehennem kaldı. O cehennemi de alacak. Şuradan hemen buz golemini atıyorum. Peşinden hemen kraliçeyi bırakıyorum. Sahaya sürüyorum arkadaşlar. Bu sefer daha etkili bırakmaya çalıştım. Orayı almak adı altında. Şimdi klan kalesi çıkmasın da abi. Şuraya hemen şeyleri bırakalım. Klan kalesi çıkarsa sıkıntı. Şampiyon yattı yine arkadaşlar. Şampiyonu burada. Bu sefer bakın biraz daha geride oldu ama şampiyonu burada kaldırdık. Yani ordu kayabiliyor, şey olabiliyor ama problem değil arkadaşlar. Hani bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Şampiyon şimdi görünmezliğe maruz kaldı. Oradan hemen diğer kaya saçara gitti. Vurmaya başladı. Çünkü alt tarafı kraliçe temizlemişti. Az önce aşağıdaki inşaatçı kulübelerine gitmişlerdi.
Şurada hemen kraliçe biraz canlanması adı altında hemen bir şey bıraktım abi. Şuraya da hemen buz tazısını bırakıyorum. Buz tazısı oraları alsın abi, halletsin. Şuraya da hemen bir tane balon bırakalım ki oradaki monoliti elimizden geldiğince birazcık temizlemeye çalışalım. Şu an elimizde daha fazla bir birlik kaldı. Daha fazla şeyler kaldı. Hem de kraliçemizin de özelliği var. Bu sefer üçlendi arkadaşlar. Hani video biraz uzamış olabilir ama sizlere nasıl üçlendiğini gösterdim. Şurada da kraliçenin hemen özelliğini patlatıyorum abi. Kraliçenin özelliğiyle birlikte buradan da tertemiz bir 3 yıldız alıyoruz. Yani bu kadar basitti arkadaşlar. İlk başı şu yukarıdaki, hani bu tekrar oyna diyeceğim. Sadece göstermek adına devam etmeyeceğim arkadaşlar. Şurada hemen dedeyi seçtik ya abi. Şuradaki şu olayı yaptıktan sonra gerisi geliyor. Hani bu olayı yapabilen yani %50'sini tamamlamıştır savaşın. Şimdi oraya aldı mı? Hemen şuralara görünmezlik atıyorsunuz. Hop, şu alana hemen bir tane deprem attıktan sonra oralar indi ya abi. Barbar kralı bırakıp hemen özellik basıyorsunuz. Sonrasında şampiyonu sahaya sürüyorsunuz. Hani bu şekilde bir ilerleme yaptığınız zaman çok güzel bir verim değer elde edersiniz ve buradan da çok güzel çıkmış olursunuz. Şimdi ben bu sefer devam etsem daha farklı bir yöntemle giderim. Daha deli dolu gider diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala kanala abone olmayanlar varsa abone olmayı lütfen unutmasın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.